Hayatınızı tamamen değiştirecek elli cümle. bir. En güçlü halin sakin olduğun zamandır. iki. En iyi öğretmenin geçmişteki hatalarındır. üç. Herkes bırakır. Tek başına nasıl hayatta kalacağını öğren. dört. Ne kadar az umursarsan o kadar mutlu olursun. beş. Kimse senden daha değerli değil. altı. Olumsuz bir durumda pozitif kal. Bu seni daha güçlü yapacaktır. yedi. Sessizce hareket et. Sadece şahmat deme zamanı geldiğinde konuş. sekiz. Daima aktif ol. Emekli olma. dokuz. Acele etme. Sabırlı ol. on. Karnını asla tam doyurma. on bir. Egzersizleri hayatının bir parçası haline getir. on iki. Gülümse ve şükret. on üç. İstediğin şeyi yapmak için çabala. on dört. Anı yaşamaya çalış. on beş. Yanlış yönde giden bir kalabalık için, içerisinde yer almaktansa tek başına doğru yönde yürümek daha iyidir. on altı. Seni kimse kurtarmaya gelmeyecek. Geleceğin kendi elinde. on yedi. Hayatını başkasının hayatı ile kıyaslama. on sekiz. Senin hayatında ne düş- düşündüklerini umursama. Senin hakkında ne düşündüklerini umursama. on dokuz. Başkalarını etkilemeye çalışırken asla parasız kalma. yirmi. Her zaman daha iyi olma hırsına sahip ol. yirmi bir. Durum ne olursa olsun iyi giyin. yirmi iki. Para kazanmanın birden fazla yolunu bul. yirmi üç. Psikoloji der ki, kendine iyi bakmaya başladığın zaman daha iyi hissetmeye başlarsın. Daha iyi hissettiğinde daha iyi görünmeye başlarsın. Hatta daha iyi şeyleri kendine çekmeye başlarsın. Her şey seninle başlar. yirmi dört. Eylem yoksa söylemin hiçbir önemi yok. yirmi beş. Bir gün bütün köylüler yağmur duasına çıkmaya karar vermişler. Dua günü herkes toplanmış ama sadece bir çocuk şemsiye ile gelmiş. İşte bu inançtır. yirmi altı. Her gece ertesi gün hayatta olacağımıza dair hiçbir güvence olmadan yatağa giriyoruz. Yine de uyanmak için alarm kuruyoruz. İşte bu umuttur. yirmi yedi. İnsanlara her şeyini anlatmayı bırak. yirmi sekiz. Hiçbir şey bekleme, her şeyinin kıymetini bil. yirmi dokuz. Başkalarını kontrol etmeye çalışma, kendini kontrol et. otuz. Yürü. Yürümek zihninizi boşaltmanıza yardımcı olur. Size farklı bir bakış açısı sunar. otuz bir. Cömert ol. Hiç tanımadığın birine iyilik yap. İyilik eylemleri içimizi sıcak ve iyi hissettirir.
otuz iki. Hazırlık yap. Yarın yapacak, yapılacaklar listeni bu akşamdan yaz. otuz üç. Sana para kazandıracak bir becerini her gün geliştirmek, üniversite diploması almaktan da çok daha önemlidir. otuz dört. Oluşturduğun aile, geldiğin aileden daha önemlidir. otuz beş. yüz kişisel gelişim kitabına ihtiyacın yok. İhtiyacın olan tek şey harekete geçmek ve disiplin. otuz altı. Yapamazsın diyenleri yanıltmak da bir zevktir. Hem de eşi benzeri olmayan bir zevk. otuz yedi. Herkesle aran bozulabilir. Bazılarının kalbi iyi bile gelir. Ama kendine aran, kendinle aran hep iyi olsun. O bozulunca her şey bozuluyor. otuz sekiz. Daima kendine güven. Ağaçta oturan kuş hiçbir zaman dalın kırılmasından korkmaz. Çünkü dala değil, kendi kanatlarına güvenir. otuz dokuz. Bir nehir asla tersine akmaz. Sen de nehir gibi ol. Arkana hiçbir zaman bakma. Geleceğine odaklan ve pozitif kal. kırk. Eski bir atasözü der ki ağzı kapalı olan balık asla oltaya takılmaz. kırk bir. İnsanları hayatından çıkarabilmeyi, çıkarabilmeyi öğren. Olay çıkarma ya da dramaya girme. Boşu boşuna konuşma. Kavga etme. Sakince uzaklaş. Sen hedeflere, hayallere ve harika bir geleceğe sahipsin. Kendini gereksiz yere üzme. kırk iki. Derler ki Lokman Hekim otuz iki hastalık tespit etmiş. Bunların on altısının sebebi ayaz. Diğer on altısının sebebi de boğaz imiş. Üşütmeyin ve çok yemeyin demiş. kırk üç. Bir şeyi öğrenmek için üç defa tekrarlamak gerekiyor. En iyi yöntem de şu: bilgiyi beyne yükle, herhangi bir konuda çalıştıktan sonra uyu. kırk üç. Bir şeyi öğrenmek için üç defa tekrarlamak gerekiyor. En iyi yöntem de şu: bilgiyi beyne yükle, herhangi bir konuda çalıştıktan sonra uyu. Burası çok önemli. Uyu, sabah kalk. Aynı konuyu bir kez daha çalış. Bir hafta sonra yine artık unutmana imkan yok. kırk dört. Herkes bahane üretirken sana kimin yardım ettiğini hiçbir zaman unutma. kırk beş. Sorunlara odaklandığınızda daha çok sorunlarınız olur. Olasılıklara odaklandığınızda daha fazla fırsatınız olur. kırk altı. İlgisi sizin için önemli olan biri tarafından görmezden gelindiğinizde beyninizdeki tepki fiziksel acıya benzer. kırk yedi. Yeni bir şey denemekten asla korkma. Çünkü zaten bildiklerinin sınırları içinde kaldığında hayat sıkıcı hale gelir.
kırk sekiz. Hiçbir şey yürekten yaptığınız şey kadar iyi hissettirmez. kırk dokuz. Para biriktirmeye uğraşma. Bunun yerine kazancını arttırmanın yollarını ara, uygula, harekete geç. elli. Mutluluğa giden iki yol vardır. Kendinden çok şey, başkalarından az şey bekleyeceksin. yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört.